Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte en çok sevdiğim serilerden birisi olan Roylar'da arkadaşlar karakterlerin ağzına girmeye çalışacağız. Korkunç karakterlerimiz, ürkütücü, korkutucu karakterlerimiz var arkadaşlar. Yanımda Bebek Sonic, Tom ve Kedi Çocuk var.
Yine aman arkadaşlar, ben varım bebek. Şunu kartopu savaşı yapıyoruz. Enes amcanın birlikte. Evet, ben kazanacağım kartopu savaşını.
Hiç can, can götürmüyor ki bu. Bu nasıl kartopu ya? Şöyle kedi çocuğa vurayım bari.
Enes amca hani takımdık?
Takım olma yok. Herkes tektir kartopu savaşında. Bazen böyle yerler yaparsın toptan, o zaman belki. Ama şu an herkes tek. Şöyle vurdu bakalım.
Evet amca, ben o zaman sana yumurta.
<laughs> Ya durun durun.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar karakterlerimiz var. Ben karakterleri göstereyim size. Aa, burada Boxy Boo, Elsa ve Squid Game bebeği var. Burada arkadaşlar Siren Kafa, Örümcek Adam ve Sonic var arkadaşlar. Yorumlarda siz yazın. Aa, bir de vagonlar var. Vagon almayı unuttum. Hemen aldım vagon. Oo, silah var. Silah da aldım. Siz yorumlarda yazın arkadaşlar. İlk hangi karaktere gidelim? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Noel geldiği için, yani arkadaşlar Noel olacağı için yılbaşı ağaçları falan da var buralarda.
Enes amca ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Şaka. Evet Enes amca, o da şakaydı. Ben cidden bak tavuğu götürüyorum böyle, bak tavuk.
Ya tavuğun bunda ne işi var? İndir tavuğu, indir. <laughs> Bebek Sonic.
Nasıl attım aşağı ama güldün Enes amca.
Gördüm. Siz yazın arkadaşlar yorumlarda, Bebek Sonic okuyacak yorumlarınızı. Belki bu videoda yorum gösteririz. Emin değilim. Gösterirsek arkadaşlar zaten görürsünüz videonun ilerleyen saatlerinde. Hazırsanız ilk olarak Sonic'e gidelim. Zaten Sonic sevdiğiniz bir karakter. Örümcek Adam gibi. İlk olarak Sonic'e atladım bakalım. Gelin çocuklar.
Ben de.
Atlasanıza.
Hadi benim benim. Beni de beni de bırakmayın lütfen.
<laughs> Geliyorlar. Hop, hop geldik. Neredesiniz çocuklar?
Hani ben buradayım. Kardeşin nerede, ne yapıyorsun sen de burada? Enes amca ben burada nasıl ineceğim? Ben tombişim, inemem.
<laughs> İnersin. Gel çocuk, sen ne yapıyorsun?
Enes amca bak tam siyah benim gibi at.
Sen siyah değilsin ki, sen mavisin.
Ama Enes amca ben de siyah atları çok severim.
Niye vuruyorsun yavrusuna? Tom insen oradan.
Enes amca ben inemem, korkarım.
Bebek Sonic indir şunu ya.
Sen şimdi bana bırak Enes amca, izle beni.
<laughs> Tamam, dikkat edin. Vurma birbirinize, tamam mı? Tamam, indi indi.
Tom tom bebek sonic yapma canım arkadaşım.
<laughs> Burada ne yapacağız? <gasps> Çocuklar dikkat edin, dikenler var. Gelin gelin, onu bunu şakayı bırakın. Sakın bak batmayın ha dikenlere. Aa, lazerler var, bir dakika. Lazerle geçmemiz gerek. Dur, yapmayın yapmayın. Öldüreceksiniz. Öldürdünüz birbirinizi. Ben sana dedim Bebek Sonic niye durmuyorsun?
Ben geçtim.
Gel çocuk, gel çocuk, öleceksin öleceksin, dikkat et. Bak Bebek Sonic millete sataşma. <laughs> Bak bak ya ne yapıyor. Gelin çıkalım, yürü yukarı. Aa Tom, senin yukarıda ne işin var? Sen nasıl geldin buraya?
Ben ölürüm Enes amca, ittirmeyin durun.
Ne oluyor ki burada?
Aa aa aa. Aa, yaşıyorum. Anam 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 uy.
<laughs> Tom sende.
Enes amca ben gidemem, canım çok az.
Tamam. O zaman ben önden. Oh tam geçtim. Koş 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 koş.
Enes amca bunu görmen bak.
Aa, Sonic Exe ne yapıyorsun sen burada? Çabuk o elindeki bıçağı bırak yoksa seni öldürürüm he. Ne yapıyorsun sen? Çabuk söyle.
Söylemem. Eh, eh, söylemem, Sonic'i keseceğim.
Sen kimi kesiyorsun lan? Allah Allah. Al işte bu kadar. Sonic dostum iyi misin?
Aa dostum yardımcı olun lütfen. Değil mi şimdi yedim ben Sonic amincinin şeyini yani kepçesini.
Ha tamam. Ya iyi misin Sonic dostum?
İyiyim dostum çok sağ olun oğlum çok sağ ol. Rica ederim babacım ne demek? Ne demek be ee, şey Sonic amca. Evet Sonic amca ne demek?
Sonic dostum görüşürüz, iyisin değil mi?
İyiyim çok sağ olun. Görüşmek üzere Enes dostum.
Tamam görüşmek üzere. Hadi gel çocuklar çıkalım. Vallahi kuleden kurtardığımıza göre Sonic'i artık buraya geçebiliriz arkadaşlar. Hadi diğerlerine geçelim. Evet geldik. Aa yorum gelmiş. Vay be arkadaşlar, bayağıdır yorum gelmiyordu. Böyle beş altı aydır falan yorum gelmiyordu, gözükmüyordu. Bu sefer yorum gösterelim dedik. İyi olmuş. Bebek Sonic ne yazıyor?
Ben okuma yazma bilmem. O zaman müdürüm Enes amca. Ben de bu bilirim Enes amca söylesin diye dedim yani. Evet Tom. Enes amca söylesin. Ha, tamam. Aa!
<laughs> Neyse arkadaşlar, şurada yorumumuz gelmiş, hemen okuyalım hangi izleyicimizden. Behram Miraç Filiz diye. Yani ismi galiba Miraç, bir de Filiz ya da kardeşi, ikisinin hesabıdır. Enes abi seninle oynamak istiyorum. E, tabii ki de oynayabiliriz arkadaşlar. Oynamak istiyorsanız Discord sunucuma gelebilirsiniz. Discord sunucumda zaten ben e, şey Enes Arslan olarak gözüküyorum. Bana yazabilirsiniz. Birlikte Minecraft oynayabiliriz. Ne bileyim konuşabiliriz. Yani Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bir de arkadaşlar siz de yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız yorum yazın. E, yorum yazarak da arkadaşlar nasıl yazabilirsiniz? Karakterleri yazın. Şimdi böyle Sonic hangi karakter söylenmiş en fazla?
Hemen söyleyelim. Bir tane arkadaşı Fatma diye Anne Fatma bir yazmış demiş ki e, bu sefer demiş ki lütfen demiş Sinem kafa olsun demiş. Ondan sonra içine bir tane de Minaç e, bu isimli arkadaşımızdan o da Sinem kafa olsun demiş. Bir tane de Anne Semna isimli arkadaşımız e, Sinem kafa olsun demiş.
Aa tamam. O zaman siren kafayı o zaman değil mi?
Aynen öyle şimdi.
O zaman senin kafaya ben giderim ilk önce. Hadi bakayım inşallah hazine vardır. Hemen basıyorum arkadaşlar, hemen basıyorum.
Aa, ben de geliyorum. Yok sana bebek Sonic. Ya bırak seni oğlum ben yiyeceğim.
Hop geldik işte. İlk ben geldim. Bu ne burada? O T N T var. İlk ben patlatacağım çünkü ilk ben geldim. Koydum T N T'yi. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle hemen T N T'mi koyayım. Şöyle şöyle. Hemen şöyle. Hop ben patlattım. Hop bir dakika. Ha patlattım arkadaşlar. Şöyle koydum bakalım.
Aa, patlıyor. Anam anam patlıyor. Ana.
<laughs> Bebek Sonic, Tom, kedi çocuk.
Vay öldük ne? Öldük Enes amca ya.
Ya o kadar fazla T N T koyarsanız böyle olur. Ben koydum şimdi bu sefer T N T.
Enes amca yine patlayacağım. Hayır hayır patlayacağım. Aha.
Tamam sıkıntı yok. Turuncu patlattık bu sefer de sarı, bu sefer de Bebek Sonic patlatsın.
Yes go baby.
Evet şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Şunu şöyle koyduk bakalım. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar bu sefer de yeşil. Bu ne böyle? Ha burada sorun yokmuş, tamam. Hayır fazla koydunuz. Ya Allah'ın size o zaman. Şöyle koç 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 koç. Aa. <laughs> Evet öldünüz mü hepiniz?
Evet Enes amca hepimiz öldük. Evet Enes amca lütfen bir tane koyar mısın rica ederim.
Tom koyuyor. Tom Tom yapıyor.
Ama neden bir Tane değil, iki tane.
Hayır, bir tane Tom. Bir tane koymamız gerek. Tamam, bir tane. Bir dakika durun, bir tanesini koyayım. Tamam, bir tanesini patlatayım. Heh, tamam. Diğerlerini kır. Tamam, diğerlerini kır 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 kır. Tamam. Ya Tom koymasana.
Aa!
Ya bak kedi çocuk, sen ne yapıyorsun? He, sen ne yapıyorsun?
Enes amca ben şaka olsun diye yapmıştım.
Şaka olsun yapmıştın. Baba özün özün.
Kaç demin işin sıkıntı yok. Oh my god.
Ya bak ya. Ya kedi çocuk şımarma he. Baksana kaç tane T N T koyuyor. Bir tane bir tane patlatacaksın. Ya Allah'ım ya, bir tane normal yok mu? Tam pembe renge geldik. Bu sefer pembe rengi patlatalım şöyle arkadaşlar. Hop, bir tane pembe rengi patlattık. Şöyle uzak durun, uzak durun, uzak durun, patlayacak.
Aa, Enes amca, Enes amca.
Oo, siren kafalar var. Tut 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 tut. Getir oğlum belki. O T N T'yi patlatın, T N T patlatın, T N T patlatın. Çabuk. Geliyorlar, geliyorlar. Patlat şu T N T'yi patlat. Şöyle patlat, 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 patlat. Ah, tamam, T N T'leri patlattım. Eyvah, öleceğiz. Ay. Öldük arkadaşlar ya. Siren kafa bize pusu kurmuş. Öldük, yapacak bir şey yok. Patlatma burayı, patlatmayın.
Aa, Enes amca bura patlamıyor mu?
Burası patlamıyor tabii, manyak mısın ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle birlikte bu sefer de kime gidelim? Bu sefer kime olsun?
Enes amca bu sefer ben seçeyim mi?
Ee, Tom seçmeyecek. Tom cezalı.
Ama niye?
Sen çünkü fazladan T N T koydun bizi öldürmek için.
Ama o şakaydı lütfen.
Bu sefer Keçir. Keçir sen ne seçiyorsun?
Enes amca ben Enes ablayı seçmek istiyorum. Enes amca o benimle.
Artık benim. Şöyle arkadaşlar bastım gidiyorum şöyle.
Hayır beni bekle. Hayır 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 Enes amca, Enes amca durma durma durma.
Duracağım. Seni de geriye doğru atacağım. Aa, hop ilk ben geldim. Bu ne böyle?
Enes amca bu bana bakıyor, ne yapacağım?
Tom ne yapıyorsun sen?
Aa, korkuyorum.
Esekse bizi ezme lütfen.
Eğer ezmemi istemiyorsanız doğru Elsa'yı bulun. Yanlışı bulursanız ilk önce Tom'u ezeceğim.
Enes amca bir seçmesin ben daha kocaman çocuğum. Ya ağlamayın, kendinize gelin, hadi bulalım.
Tamam hadi bulalım. Nasıl bulacağız bakalım arkadaşlar. Ee, bu normal Elsa gibi. Buna bakayım. Bu da normal Elsa gibi aslında yani. Bakalım. Hepsi birbirine benziyor aslında. Biz nasıl bulacağız gerçek Elsa'yı ki? Bu da normal Elsa arkadaşlar. Bu da Elsa. Nasıl de bir şeyler mi desek? Hey Elsa, biz duyuyorsan parmağını oynat. Oynatamaz ki, buzun içinde yani. Bu da normal Elsa. E, bunların hepsi normal Elsa arkadaşlar. Biz bunu bulamayız ki. Ya yorumlarda siz yazın arkadaşlar. Nasıl bulacağımızı. Allah Allah, bir dakika. Nasıl bulacağız ki arkadaşlar? Normal Elsa. Aa bir dakika. Demek ki o zaman nasıl bir şey olabilir?
Ee, Enes amca bence e, bilmiyorum, kollarına bacaklarına teker teker bakalım.
Elsa bize bir ipucu verir misin lütfen?
Tamam, yüzlerine bakın sadece ama bu son ipucu. <laughs>
Tamam. Yüzlerine bakacağız. Bunun yüzü normal. O zaman farklı olan yüzü bulacağız. Tamam, bunun yüzüne bakayım. Normal bu da. Aa ne oluyor?
Enes amca buraya bak.
Tamam da bana niye vuruyorsun Tom? Şunlara şöyle bakalım. Bunda yok. Buna bakalım, bunda yok. Şu tarafa bakalım tekrardan. Şöyle bakalım.
Tekrardan yüzüne bakalım. Burada da bir şey yok. Buna bakalım. Şöyle. Oo, bunda var var var. Bakayım. Vallahi bak var. Bu olabilir mi çocuklar?
Bakayım. Aa, diğerine farklı. Ben var yüzünde değil mi Enes amca?
Evet ben var.
Hemen ben varım ben. Ya anladınız esprini ben. Yani. <laughs>
Ko bebek Sonic hiç komik değildi.
Aa, nasıl buldunuz siz bakalım?
E dediğin ipucundan yararlandık. Elsa!
Teşekkür ederim beni kurtardığınız için. Sağ olun, var olun.
Rica ederiz Elsa. Sen olduğunu beninden anladık. Değil mi çocuklar?
Evet, şimdi bu Efe'yi öldüreceğiz.
Evet öldüreceğiz. Nasıl öldüreceğiz? Ez ezilmeyin de durun. Patlatacağım şimdi onu. Patlatıyorum onu, geçilin. Şunu patlattım. Hop bir tane vurdum bakalım. Oo işte bu kadar.
Valla şüphedin sen benim bende esprisinden daha komikti değil mi? <laughs>
Hiç komik değildi bebek Sonic senin o ben esprisi.
Evet beyefendi, ben gülmedim şahsen. Sen gülmesen zaten gülmesen şahlamansın sen sus. Sensin şaklaban. Enes amca bunlar birbirleriyle kavuşuyor.
Ya şey kavga ediyor demek istedin. Bebek Sonic öleceksin öleceksin Bebek Sonic öleceksin öleceksin.
En şimdi, en şimdi tutun. Ha.
<laughs> Neyse hadi arkadaşlar diğer tren raylarımıza geçelim. Tamam geldik arkadaşlar, Elsa'yı da kurtardık. Şimdi bu sefer bir tane daha karaktere girelim. Hadi bu seferlik bir tane daha fazladan karaktere girelim.
Şimdi bunu ben seçeyim ne?
Tamam bu sefer arkadaşlar bunu Bebek Sonic'le Tom seçsin.
Bebek Sonic canım arkadaşım bence e, Enes ablayı seçtik, bence örümcek adamı seçelim. Şuş ya. En şimdi bok gibi.
<laughs> Adamı niye aşağı attın?
Ya ben bununla da arkadaş olmuyorum ya. <laughs>
Ya Bebek Sonic ne kadar kötü insansın harbiden. Tom'u niye aşağı atıyorsun ikide bir? Arkadaşlar Bebek Sonic biraz kötü ya. Şunu şöyle vuralım arkadaşlar. Bebek Sonic bak geçin önümüzden he. Ya bakın arkadaşlar bizi yavaşlattı bilerek ya. Sen gel buraya gel. Gel sana şöyle bir tane vurayım da. Gel. Düşmüyordu arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Düşmüyor. Ah düşürdüm.
Vaa.
Neyse ben arkadaşlar koşarak şöyle trenimi tekrar koyayım. Oh ha, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hayır hayır. Hop geldim arkadaşlar. İlk ben geldim. Merhaba Boxy Boo. Ne yapacağız burada? Doğru düğmeyi bul ve kazan. Burada ne var? Oo paralar var. Galiba paraları öyle kazanacağız.
Enes amca şimdi almayacağız mı?
Hayır şimdi almayacağız ya. Bırak ya.
Ya tamam ya.
Doğru düğmeyi bulmamız gerekmiş. Yani o zaman sıra sıra. İlk olarak ben geldim. İkinci kim geldi?
İkinci ben dedim, ikinci ben.
Hayır ikinci kim geldi? Doğruyu söyleyin ya. Vallahi bak yalan atmayın.
Enes amca ben geldim ikinci.
O zaman ikinci kedi çocuk. Üçüncü bebek Sonic, dördüncü de Tom.
Tamam ya, ben dördüncü olurum.
Tamam ilk olarak ben seçiyorum. Bakalım. Arkadaşlar doğru düğmeyi bulmamız gerekmiş. Basıyorum bakalım bu mu? Aa değil. Tam kedi çocuk sende.
Ee, ben de buna bastım.
Tamam bastığımız düğmeleri unut, unutmayalım da. Tam bebek Sonic sen bas.
Tamam ben de buna başlıyorum bakalım. Oo, başlayayım.
Tamam bu da değil o zaman. Ee, Tom sen de.
Tamam ben de bastım.
Tamam kedi çocuk sen de.
Ee, ben de bastım.
Sıra sıra basalım o zaman. Şimdi bir de şuna basalım. Tamam bastım. Sıra sıra basın. Ben ikinci düğmeye bastım. Üçüncü düğmeye biriniz basın.
Ee, kimdeki?
Ya kim de bir kedi çocuk sen de.
Ee, nasıl ben de? Ben de değil ki az önce bastım. Bebek sen de. Ya ben de değil. Neyse ben annenim sıkıntı yok.
Tamam basın. Ya, karma karışık basmayın. Ya ki Tom bastı. Kedi çocuk sen de sen bas bakalım.
Tamam ben de bastım.
Ya sıra sıra gelin de şuradan bassanıza. Şuna bastım. Ee, tekrardan basın tamam. Sen de kedi çocuk, kedi çocuk sen bas.
Tamam ben de buna bastım. Ben de basıyorum.
Ya be, Tom sen de bas bakalım.
Oo, bastım.
Ya dur hangisini? Buna bastım. Ya ba- düzgün basın vallahi ya. Vallahi oynamayacağım ha. Hadi basın kedi çocuk sen de. Tom bebek çocuk sen de. Bebek çocuk sen de. Bebek sonic bassana.
Tamam başlıyorum. Oh my god.
Tamam sen de şu an Tom.
Tamam ben basıyorum. Şuna bastım.
Tamam. Ee, ben kaçıncıya basmıştım? bir iki üç. Of kafam çok karıştı ya. Arkadaşlar benim kafam çok karıştı. bir iki üç dört beş. Ben hangisini basmıştım ki? Oh! Patlattım patlattım. Yes! Paralar benim. Eyvallah boxy boo eyvallah.
Enes amca bize.
Tamam size de hadi yüzlük bir tane. Tamam hadi hadi al al be Tom sana bir tane.
Eyvallah Enes amca. Enes amca bana da ben de yüzük.
Tamam al o da senin yüzlük. Tam bebek sonic.
İmdat imdat.
Ya boxy boo sen hayırdır lan? Patlattım oğlum seni. Geçirin çocuklar uzaklaşın. Patlatıyorum burayı. Uzaklaşın dedim. Eyvah.
Tamam Enes amca sıkıntı yok. Ben halen yaşıyorum.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi hazineyi ben kazandım. Yine ben kazandım ama bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi umarım bir gün Tom, umarım Bebek Sonic kazanır diyorum. Bay bay. Siz o sırada yanındaki videolara tıklayın arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hoşçakalın. Bay bay.